Lan dayı bak samimi söylüyorum size. Bildiğiniz yoldan şaşmayın abi. Araba mı kullanıyorsun? Bildiğin yoldan git. Fanteziye girme. Yok şurası kestirme, yok burası kestirme. Çok yeterli derecede iyi bir bilgin yoksa bildiğin yoldan git, 5 dakika uzun olsun kardeşim. Aynı şekilde otobüsle mi gidiyorsun? Otobüsle mi seyahat ediyorsun? Bildiğin otobüse bin. Bildiğin durağa git ve bildiğin otobüse bin. Gitmek istediğin yere. Bak şimdi bir otobüse bindim abi. Tamam mı? Sonra böyle haritalara baktım. Diyor ki beni bu durakta indiriyor. Aslında yani benim bildiğim bir yol var ama haritalar diyor ki bu durakta in, şu otobüse bin. <laughs> Bak saat gecenin 11'i amına koyayım. 11 değil tam, 10 küsür bir şey. 10.30, 10.40 falan. Tamam dedik babacığım, o eve 15-20 dakika erken gideceğiz yani hesaba göre. İndik, anasını satayım. 20 dakikadır burada bekliyorum, buz oldum. Bak samimi söylüyorum. Ne gelen var ne giden lan dayı. Adeta kendimi otobana fırlatılmış gibi hissediyorum lan baba. Çok kötü bir durum. Taksi çağırsak götümüze girecek minimum 150 lira. Yürüyerek gitsen olmaz. Kimi çağıracağım amına koyayım bu saatte ben buraya. Çok çok sıkıntı kardeşim. Çok çok yanlış bir karar. Bu riske bu saatte girilmemeliydi. Girmeyecektim bu riske. Adam gibi bildiğim yoldan gidecektim babacığım. Yarım saat geç gidecektim. Aa, yağmur da başladı. Taksici abi bana öyle bakma abi. Sana <laughs> binemem ben abi. <laughs> Anladın mı? O parayı veremem yani. Anasını satayım. Sabaha kadar bak yürüyerek giderim, o parayı veremem abi. Okey. Lan baba ya, kafamı sikeyim ya. Oğlum bu saatte alınacak risk mi kardeşim ya? Değil işte, değil cici kardeşim, değil. Ne yapacağız lan baba? Ne yapacağız lan baba? Martı'ya binsen o da sıkıntı kardeşim. Yokuş çıkmıyor. Yokuş çıkmıyor kardeşim. Bırak yokuşu. Yani ben 80-85 kilo bir adamım. Hafif rampada bile iniyorum. Martıyı çekiyorum, anladın mı? O da sıkıntı. Abi. Oy. Kavga ediyorlar. Neyse geçti daha. Göremezsiniz. Kaza oluyordu. Açım lan baba. Karnım aç. Yolun ortasında kaldım. Otostop mu çeksem lan baba? Bir tane Nakliye aracı geliyor. Acaba otostop çekeyim mi ona? <laughs> Vazgeçtim. Nakliye aracı da gelmiyor kardeşim benim. Neyse. Bu videonun mesajı, bildiğin yoldan şaşmayacaksın cici ve de şeker kardeşim. En iyi yol, en iyi yol bildiğin yoldur babacığım. Bitti. İnternete de fazla güvenmeyin. Bildiğiniz yoldan şaşmayın. Yoksa benim gibi bu saat 11'de, anladın mı? Saatin 11'inde ne yapacağınızı şaşırırsınız. Eskort gibi burada beklersiniz amına koyayım. <laughs> Kapat.